Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelimesi İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisan-ı haliyle vird-i zebanıdır. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Şöyle ki Bedavi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerekir ki bir kabile reisinin ismini alsın, himayesine girsin, ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevazıydı, diğeri mağrur. Mütevazi bir reisin ismini aldı, mağrur almadı. Allah'ın selametle gezdiği bir katı tarike rast gelse der, ben filan reisin ismine gider gezerim. Şaki defolur, ilişmez. Bir çadıra girse o nam ile hürmet görürdü. Öteki mağrur bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki daima titrer, daima dilencilik ederdi, hem zelil hem rezil oldu. İşte ey mağrur nefsim, sen o seyyahsın, şu dünya ise bir çöldür. Aczin ve fakrın hadsizdir. Düşmanın ve hacatın nihayetsizdir. Madem öyledir, şu sahranın malik ebediyesi ve hakim ezelisinin ismini al. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın. <clears throat> Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki, senin nihayetsiz aczin ve fakrın senin nihayetsiz kudrete, rahmete rapt edip Kadir-i Rahim'in dergahında aczi fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelimeyle hareket eden o adama benzer ki, askere kaydolur, devlet namına hareket eder, bir kimseden pervasız kalmaz, kanun namına, devlet namına der, her şeyi yapar, her şeye karşı dayanır. Her şeye karşı dayanır. Başta demiştik, bütün mevcudat lisan-ı hal ile Bismillah der. Öyle mi? Evet, nasıl ki görsen bir tek adam geldi ve bütün şehir ahalisini cebren bir yere sevk etti ve cebren işlerde çalıştırdı. Yakinen bilirsin, o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir, devlet namına hareket eder, bir padişah kuvvetinde istinad eder. <clears throat> İstinad eder. İstinad eder. Dur, dur.